Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlik ayıcı almaya çalışacağız ama biz paylaşımcı ayıcık aldık. Bir de sarı uzaylı bulap aldım arkadaşlar, çok güzel.
Sessiz.
Kimden aldım acaba ben onu? Gitti herhalde. Pişman oldu. Şu değil, onu söyleyeyim.
Bak.
Şundan aldım arkadaşlar. Arkadaşlar dans mı var?
Robot.
Neyse, bilelim de bize istek atsınlar. Hiç kimse niye istek atmıyor? Ha, tamam. Evet, bakalım ne verecek. Sarı uzaylı blok karşılığında.
Nasıl ben gelsene be.
İnci sarı uzaylı blok karşılığında yeşil blok vereyim mi?
Yok, kabul etme yani.
Yeşil blok ve sarıyı veririm, yeşili alıyorum.
Sen bilirsin. Ben karışmıyorum.
Bence arkadaşlar almayacağım.
Evine git, kabul al gel.
Ama onun dışı mor. Arkadaşlar burada adımı değiştirdim şöyle. Karakterimi de değiştirdim. Hemen. Bekleyin. Kedimizi koyalım.
Dur, neredesin seni bulacağım. Ha, buradasın zaten.
Ve şimdi arkadaşlar kediyi koyup sarı uzaylı bulabı koyuyoruz.
Hah, gel. Biri bana istek attı.
Ve düşün. Arkadaşlar ama şey oluyor. Yapmıyor.
Tamam kanka.
Hıla.
Ha, gel.
Hıla. Neyse çıkın, ne yapalım. Arkadaşlar bu arada ben ne yaptım biliyor musunuz? Ben ne yaptım? Şimdi 3 milyar tane arkadaşım var çıkardım. Ve arkadaşlık isteklerinden bir tane kabul ettim. Kardeşimi davet ettim.
Bir de beni davet etme, ben
Kuzenimizle konuşuyor. Evet. Sticker'lara bakalım. Bir tane sticker'ımız var. İyi öğrenci çıkartması açıldı. Şimdi Slayshcom. Slayascom. Ne oldu Slayascom? Ne diyor? Ay ben bu kalemini vermiştim. Arkadaşlar çok güzel petleri var.
Hala akıl sağlığına bakıyorum.
Sağlık dost, gel beni takip et, beni takip et.
Kardeşim biraz ses yapıyor olabilir arkadaşlar ama kuzenimizle konuştuğu için.
Robota gidelim. Robota.
Arkadaşlar burada artık keçi bulunmuyor. Keçi 2025 peti. Ama
Sadece beni takip et.
arkadaşlar arkadaşımın hediyesini yanlışlıkla verdim. Ama onun verdikleri ayrı güzeldi ve çıktı. Bu ne? Nida. Nida.
Nida.
Nida. Dolpi var, Dolpi var. At, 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 at.
Gel.
Dolpi isteyek.
Gel beni takip et. Şuradaki kırmızı tuşa basıyorsun. Başla diyorsun. Petin yürüyecek burada, tamam mı? Ama senin petlerinden değil, farklı petler çıkacak.
Şimdi
Ve sen de bir düğme var, düğmeye basacaksın.
şöyle onu bir gaz ediyoruz.
Ne kadar puan alırsan o kadar seviye atlarsın.
Biraz sessiz ol. İnci. <laughs> Paylaşımcı vermem bir kere. <laughs> Ama arkadaşlar sarı uzaylı bulup veriniz.
Düğmeye bas. Bir tane atladım.
Ama çıkardı. Onu bekliyoruz.
Bas. Seviye atlayacaksın.
Ve kabul ettim.
Çok bas.
Bakalım ne yapacak.
Bak şimdi uçuş yapıyorum. En sonunda elmas ve black.
Arkadaşlar bu arada ben eskiden 4 tane şey istiyor.
Balıklar 18 verim. 163. Kanka sen mıstık.
Ama 4 tane
Bayağı basacaksın. 78 tane basmışsın. Ay 78 diyorum, 80 87 kadar basmışsın, tamam mı? 78 mi cidden ya?
Bir tane şundan.
Çok hızlı bas.
Bir tane.
Domuzun burada ne işi var?
Arkadaşlar çok nadir bu tilki, bu yüzden vermiyorum.
Bizi tilki yapıyor.
Bu arada nadirler de güzel. Binek istiyor. Bende yok. 4 tane binek ama abartıyor o da yani. Abartıyor.
Belli olmaz. Ben kaybettim seni. Bak ben kazandım.
Teknolojik inek. Ay inşallah bir şey.
Bir tur daha yapıyoruz.
Dur bir şey yapacağım şimdi.
Zor seviyeden sonra bitiyor.
Ay özür dilerim yalan söylediğim için.
Ay. Ağzında gül tutan. İstemediğimi yapıyorum ya şu an.
Sen kazanırsın bu el.
Ay yalan söyledim.
Evet, çok hızlılar.
İlk defa böyle bir şey dedim. İlk defa böyle bir şey dedim.
Elim kırılıyor. Yok, ben pes edeceğim sanırım.
Sana bir iyilik yapıp kediyi verebilirim.
32 toplam sanırım. 32.
Kedi en düşük kat arkadaşlar. Çıktı. I want, I want a little bit of assistance.
Bitti.
Ya arkadaşlar durmadan istek geliyor. Arkadaş alalım mı yapmış? Arkadaşlıktan çıkaracağım.
Benim 140 biletim oldu.
I want, I want a little bit assistance.
Bir daha mı oynayacaksın?
Şimdi bir dakika.
Bir daha mı oynayacaksın sen?
Kedimizi de koyalım. 1, 2.
Teksin bak bu sefer, ben yokum.
Ay olmadı.
Evet, teksin.
Arkadaşlar olmadı. Globu da koyalım.
Önce su aygırı çıkacak.
Dolandırıcılık yapıyorum arkadaşlar.
Aa. Ay bu çok güzel.
Ay ne yaptım? Reddet.
İki ayaklı.
<laughs> Ne yaptı?
Ne bu?
Hemen çıkar.
Kaktüs mü? Kaktüs, kaktüs.
Arkadaşlar ben çünkü böyle bana arkadaşlık isteyen bu şey değil.
Oo, bir sürü kaktüs. Görünüyorsun, izleyebiliyoruz birbirimizi.
Birçoğu arkadaşım veya yakın arkadaşım olduğu için yani bazı birçoğu arkadaşım da çok yani güzel petleri olan arkadaşım.
Bas, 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 bas. 11, yanıt 11. Senin bastığın 81.
Arkadaşlar gelin yoğunluğuma bakalım.
Senin basman 11 tane yok. Sen 11 tanesini görmemişsin.
Bu buradakilerini yoğunsa. Arkadaşlar buna bak.
11 tanesine basmamışsın.
Mesela. Şimdi bir tane bana kız çok şey yapıyordu. O yüzden yaptım.
Bozayı.
Bunu sevebilirim istiyorsanız. Beğeneyim de şöyle. Evet bu Venda. En yakın arkadaşım. Diğermişim. Ama bakın. Bakın o da beğenmiş. Bu da o da beğenmiş. O da beğenmiş. O da beğenmiş.
18.
O beğenmiş.
Kaçırdıklarına bakar mısın?
Devamları beğenmemiş. Çünkü o yok bu taraflarda.
92. Düşük puan. 92.
Arkadaşlar bu zaman burada telefon olduğu için göstermeye çalışıyorum.
200'lerde almalıydım.
Ay ama ben bunu çok seviyordum eskiden ama birlik ayıcıklar daha iyi.
Güvercin. Bu sefer sıra sende galiba.
Ay etiketlemiş miyim?
Başla. Geyik, güvercin, köpek, geyik, güvercin, yeni gelen.
Burada arkadaşıma etiketledim.
İğrenç köpek.
Arkadaşım, okul arkadaşım arkadaşlar.
Bas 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 bas.
Ay bunu şeye koysunlar diye yapmıştım. Ve buraları geç. Buraları geç. Bunu da geç.
Zor şeyler atlattım.
<laughs>
31.
Şöyle benim bakın Wenda arkadaşım da takip ediyor.
5 puan. İlk defa. Hadi gel.
Diğerlerini bilmiyorum.
Tamam, şimdi seviye atladın mı?
Arkadaşlar.
Kaç kez yürüyüş yap diyorum sana.
Bu kadar kişi takip ediyor. Beni de takip edin. Ve benim takip ettikleri. Bazılarını şeyden görmüşüm ve
İnşallah şimdi seviye atlarsın.
Maya. Şurada bir tane daha Maya var.
İki tane gerek.
Arkadaşlar Maya gördüm orada. Bu İnci'nin şey hesabı.
Bir daha yapacaksın.
Ha. Evet arkadaşlar şu an
Önce bir eğlenebilirsin ama.
böyle yaptığımızda üzerine şöyle ayaküstü biniyoruz ama biz görmüyoruz, şeyler yanıyor.
Niye çıktın? Ha tamam. Karşıdasın artık. İstiyorsan ben yapayım.
Çantamıza bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunları okuldan falan aldım. Ve aşağısı. Buz gibi sıcacık kokuyor.
O da seviye atlayabiliyor, sen de seviye atlayabiliyorsun.
Neyse. Arkadaşlar şu Maya'nın sevdiği. Maya'nın karşısında yiyeceğim.
Ama acıktın mı susadın mı belli değil ki.
Maya demişken.
Tamam o zaman.
Neyse.
Su ver biraz. Evine ışınlan.
Teknolojik inek karşısında ayıcık vermem arkadaşlar bir kere.
Benim eve gel.
Başka bir şey daha verirse başka bir şey veririm ama şu an vermediği için vermem.
Evet, orta bir yerde dur. Atlayayım seni.
Çünkü ne değeri var? Bekliyorum.
Evet.
Kedi koyalım.
Çok da boş aslında. Çok iyi değil ki.
Arkadaşlar benim böyle yapma sebebim birlik acı var. Arkadaşlar Lina. Lina at.
Burada su var.
At at. Attım. Lina attım.
Gel salonda.
Lina'ya attım. Lina'ya attım.
Burası.
Lina'ya attım. Lina, Lina, Lina. Arkadaşlar o birlik acıyı inşallah alırız.
Benimki de susadı.
Lina, Lina at. Attım. Oh attım. Ama niye bu tilki kiti dolanıyor etrafta?
Evet, yemek alamıyorum. Ama alacağım. O da acıktı mı yoksa o da?
Ay çok güzel çıkıyor. Attım, attım, attım. Bu sefer olacak. Evet. Şimdi ilk önce paylaşımcı ayıcığı koyuyoruz.
Bak benimki bitiyor.
Sonra şunu koyuyoruz. Arkadaşlar buna ne varsa koyarım. Çünkü birlik ayıcığını çok severim.
Bakayım bak al. Sen atlamalıydın.
Sonra gidelim şunu olmayanları da koyarım abicim. Artık yok. Ne ver? Birlik acı ver inşallah.
Evet, etiket de alabilirsin.
Şimdi Birlik ayıcığı var mı?
Hepsini aç.
Birlik ayıcığı var mı?
Elinden gelen her şeyi yapmalısın bence.
Yalan söylüyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar beni dolandırmayın, tamam mı? Birlik ayıcığını veriyorsan ver. Birlik ayıcığı, birlik ayıcığı, birlik ayıcığı.
Dördüncü seviyesin.
Hayır şimdi diyeceğim.
Bir seviye daha atlamışsın.
Hayır. Arkadaşlar inanmayın. Hayır.
Son yapacağımız bir şey var.
Şimdi.
Kafandan bir tane iş yapmalısın.
Şimdi. En son koyuyor çıkıyor arkadaşlar.
Ama
Ya inanmayın ya. Yani inanmayın dolandırıcılığa.
yaptığın görevlerden birini seçeceksin.
Evet arkadaşlar reklamı da atladık.
Bir tane seviye mi atladın? Yok.
Selen olmaz. Sen olmaz. Neyse.
Sen seviye görev. Işınlanalım robota.
Arkadaşlar bana lütfen birlik ayıcı verin. Arkadaşlar birlik ayıcı diye ortada dolanayım şöyle. Birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı var mı?
Dur.
T-Rex vardı.
Şimdi bir tane görev yapacağız. Beni takip et.
Birlik ayıcı.
Pizzacılık.
Birlik ayıcı, kar, birlik ayıcı, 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 birlik ayıcı.
Zaten ben senin seviyen atlaman için gel. Yukarı çık, anlatacağım. Çantamı takıyorum.
Birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, ayıcıkı, birlik ayıcıkı, birlik ayıcıkı, birlik ayıcıkı, birlik ayıcık.
Göreve başla diyor, başlıyorum. Gidiyorum. Devam. Benim gideceğim kişi çok yani arkada değil.
Arkadaşlar konuşuyor. Buradaki en iyi pet şu an ben ve
Cidden çok saçma.
şu çocuğum.
Ta benimki burada.
Biyazi.
Abi niye almıyorsun yani Allah aşkına?
Terazi. Terazi. <laughs>
Yok. Başka?
Arkadaşlar ben başka bir dünyaya gidiyorum ve oraya geldiğimde
Ya oraya neden çıkayım ki ben?
geçmiş olacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle oy burası daha iyi. Arkadaşlar birlik ayıcı diye dolanalım bakalım. Birlik ayıcı var mı?
Yo, başlama ihtiyaç yok.
Birlik ayıcı var mı? Birlik ayıcı var mı?
Başla sen seviye atla.
Böyle böyle dolanıyorsunuz arkadaşlar. Taktik gösteremiyorum.
Seviye atlar atlamaz işi bırak.
Çünkü
Bende banyo var.
Burada da en iyi pet şu an ben. Bu. Bir de şu.
Bir saniye bakıyorum. Yok yok, bakıyorum.
Arkadaşlar size diktat dirat diktat dirat dansımı göstereyim.
En son almıştım.
Diktat dirat diktat dirat diktat dirat. Arkadaşlar attılar ve ben binemedim.
Ama çoktan girdim, sildim. Yani belki bilmiyorum.
Ah, vermem. Ama şunun karşılığında şunu. Bunun karşılığında bunu. Ve onun karşılığında ise bunu.
Var var.
Onun karşılığında neyse ne yapayım. <laughs> Ay dik mi? Aa.
Gel benim evime. Bende varmış.
Ay arkadaşlar. Bakalım.
Zaten benimki de yıkanıyor şu an. Sen silene kadar çıkar o.
Nilüfer yılanı, Nilüfer yılanı. İşte içinde yüzüne bakalım. Yüzünü göremiyorum.
Ben seni kapıda karşılayayım mı?
Hayır, herkes etrafıma dolaştı. Çık. Bir şey bakacağım.
Dur pencereden bak.
Bir dakika arkadaşlar. Bir şey bakacağım. Tamam arkadaşlar. Rosefan. Come again and jump up
Gel gel. Gir. <laughs> Gel.
yani trip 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 please don't say shut down.
Burada.
Neyse arkadaşlar. Partici Doğan istiyordu.
Evet. Arkada kalmış.
Put up
Burada banyonun arkasında düzelttim.
trip trip
Sen de banyoya gel. Gizli banyoya. Bak buradan böyle atlıyorsun, tamam mı?
Arkadaşlar veremiyorum ki.
Sonra tıklıyorsun, tamam mı?
Sizin suçunuz arkadaşlar, benim bir suçum yok. And pull up
Olmadı da. Hadi gel çıkalım buradan.
Neyse arkadaşlar.
Evden yıkıyorum.
Buna ne veririz?
Böyle. Seviye atlaman için ne yapabiliriz başka? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben şu ana kadar 5. seviye olmuştum aslında.
Mega Dino ve doğacı. Arkadaşlar kesinlikle hayır. Gelin. Sonra şuraya kesinlikle hayır deyin.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve bende yok deyin.
Sen bir pizzanın oraya gelsene.
Yani bende yok. Bir de yanlış bile söylüyor yani. Ay.
Pizzacıya gel.
Kömbe.
Dur.
Bak iki kişi de geldi.
Tamam de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki en iyi pet benim.
Buraya girmek zorundasın.
Ve kendim candan sat.
Mıstık gir.
Ha mıstık gir.
Merak etme, geliyorum ben şimdi, bekle.
Ay versem mi? Kabul et. Yok yok ya. Yok veririm.
Geliyorum ben sana.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bekle, inme aşağı, tamam mı? Bekle sadece.
Ne yapayım? Ne yapayım ben?
Sakın inme aşağı.
Ay o bulunmuyor bu, o bulunur. Ay ne yaptım ben?
Dur. Kucağıma gel. İstek atıyorum sana.
2 dakika kaldı.
Bak şimdi sana ben ne göstereceğim.
2 dakika. Şimdi çocuğu kandıracağım.
Bak. Bak ne var.
Kesin onun annesi.
Tavuk. Ağlıyor.
Kesin. Ay arkadaşlar.
Gizem var. Gizem var. Bu oyunda gizem var.
Arkadaşlar sizi düşürdüm.
Sakın aşağı inme, gel kucağıma.
Evet arkadaşlar, paylaşımcı ayıcık istiyor.
Bilmiyorum.
Bu ne var ne var değerli, ne verirsen değerli.
Sana da göstereceğim sana. Burası uzay.
Evet arkadaşlar.
Evet. Onun annesi kayıp.
Son takasımızı yapalım bitsin.
Ve burada. Burada. Sen Özgüç TV'yi hiç izlemiyor musun?
Evet.
PKX'de Öykü 00 izlemiyor musun hiç?
Beni takip etmezsiniz burada da yani, neyse.
O tavuk var ya. Bunun bakıcısıymış. Ona bakıyormuş.
Hepinize, ay hepinize ne bak.
O çıktı burada kayıp.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu odaya kilitlenmiş sanırım. Çok bilmiyorum.
Bye bye.